Emek harcamadan işler yürütür, rüşvet alır milyonları eritir. Emekçimi sürüm sürüm sürütür, halkımın sırtından doyanlara vur, doyanlara vur. Halkımın sırtından polis, doyanlara vur polis, doyanlara vur.
Biber gazı var kızım, biber gazı.
Alo.
Selamünaleyküm Orhancığım, ne yapıyorsun?
Vallahi Sayın Bakanım televizyona bakıyorum ya, yaptığım şey.
Televizyona bakın, terör mağduru olduğunu anladın mı? Terör mağdurusun sen şu anda kanunen.
E, ne yapmamız lazım terör mağduru olarak Sayın Bakanım?
Yok yok, terör mağduru. Şöyle, niye terör mağduru olduğunu da söyleyeyim. O senin oradaki kulübeler var ya, onları yakmışlar.
Evet abi. Niye biliyorum çok çok <laughs>
Hüseyin dedik ki tutanak yapın beş bin iki yüz otuz üç sayılı kanuna göre terörden mağdur olanlar şeyinden zararını karşılayalım yani. Ya, yap, yap, kıyameti yaparız ya.
ya, ya abi bu olay bu olay bitsin de.
Ya ama o nasıl şerefsizler görüyorsun değil mi orada? Sen, seninkiler de kullanıyor muydu o şeyi? Şantiye şeyini o.
Niye?
Hem polisler kullanıyor hem seninkiler mi kullanıyordu o şeyi?
Yok benim polisinki ayrı, benimki ayrı.
İkisini de mi yapmışlar ibneler?
Yok bizimkini camlar mamları kırıp dökmüşler, sizinkini yaktılar abi.
Ha. Ha bizimkiler yaptılar. <laughs> Sen yapmışsın.
Ya önemli değil ya.
Terörden karşı.
Abi önemli olan bu olayın sağlık içinde çıkmanız ya bu işte.
Ya canım sağ. Ya abi ya Orhan'ım Orhan'ım sen biliyorsun değil mi ne olduğunu dünden beri?
Abi ne?
Daha doğrusu tahmin ediyor musun?
Abi biliyorum ya, ben Yalçın Hoca falan hep beraberiz, Aslan'la beraberiz.
Ya ya yalvardım, yalvardım, yakardım ya en sonunda ya abi, abi Nuh diyor peygamber demiyor, ne diyeyim. Bu bilgi aramızda kalsın Yalçın Hoca falan da söyleme de.
Tabii tabii tabii.
Onların da eşlerinin gücü falan yetmiyor. Hiçbirinin lafı falan da yetmiyor.
Hiç hiç hiç.
Yine en sonunda kaldı bana. Vali Hüseyin'e, Müdür Hüseyin'e. Yemin ediyorum vallahi. Etme, eyleme dedik ya, yapmayın.
Abi peki Kılıçdaroğlu'yla konuştunuz mu? Yani çıkıp daha...
Abi Kılıçdaroğlu'yla konuşacaktım ama sonradan biz şey yapınca, başbakanı ikna edince artık gerek kalmadı. Buyursun gelsin işte ha.
Tamam gelsin de ama gece burada kalırsa birkaç gün o doğru olur mu?
Marjinalleri de koyduk. Abiciğim kim kalıyorsa kalsın, iki gün sonra kulaklarından tutar geçmişini siker atarım onların hepsini yani.
Ha, tabii.
Bu gece kalır, yarın kalır. Sonra ne kadar kalacak abicim? Sabah karşı vallahi hepsinin kulağından tutup bir atarım vallahi. Siktirsin gitsin.
Eline, eline, eline sağlık abi.
Tabii bırak abi.
Ya inşallah bir...
Ben dedim onu ya.
Abi bak.
Abicim dünden yapacaktık biz onu. Dün yapacaktık ya. Gelsin, bağırsın, çağırsın. Siktir olsun gitsin abicim ya. Ne olacak ya?
Tabii tabii.
Ya en son dün akşam bana söylediler. Dediler ki ya tamam. Her şey oldu bitti. Bize bir izin ver. Biz girelim. Basın açıklamamızı yapalım. Çıkalım kardeşim. Yok abi ya. Uçuyor adam edemiyor ya. Ne diyeyim arkadaş ya. Dünden öyle olacaktı bu iş yani. Dünden öyle olacaktı.
Dün, dün kim istedi bu izni abi senden?
Şeyler o direnişçiler, o eylem yapan adamlar.
Eylemciler.
Milletvekillerini koydular araya. Evet, milletvekillerini koydular araya. Dediler tamam ya, olan oldu, biten bitti. Tamam.
Siz de şeysiniz, bir şey, yoruldunuz, biz de yorulduk. Bir açıklama yapalım, geçip gidelim. Yok kardeşim. Ya başbakanın kafasında şey var, bu tekel işçileri geldiler Ankara'da bir daha çıkmadılar ya buradan. İşgal ettiler.
He, buradan çıktılar.
Ha, buranın çıkmazlar gibi dedim. Efendim çıkarsa asarız dedim ya, ne olacak bir şey olmaz ki ya. Oradaki işçiydi, buradaki vatandaş.
Ya İnşallah abi ölüm ölüm olmasın da böyle bir yapsın.
Aman abicim ne diyorsun ya, ne diyorsun abicim, olmasın tabii abicim. Doğru.
Ya sen de imtihan ne kadar, ne kadar zor abi imtihanla başladın bu işe ya.
Oranın... Abi ne yapayım ya, dünden beri sen çektiğimizi bir görsen bir de burası mı?
Anladım.
Şu anda Türkiye'de otuz iki tane ayrı ilde eylem var abi. Ankara'da şu anda görsen uu, her şey, herkes ayakta.
Veriyor televizyon, veriyor, veriyor. Allah sana yardım etsin.
İçişleri, Bak İçişleri Bakanlığı'nın karşısında bile şimdi A K'dan gönderdikleri grupları buraya göndermişler.
Allah
Biz de buradan bakıyoruz. Ya ne diyorsun ya? Agam kendine iyi bak oldum.
Allah sana Allah yardım etsin sana abi.
Hadi abicim Allah'a emanet olasın.
Hadi sağ ol.
Gözlerinden öperim, Allah'a emanet olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Der şahsenen bir hakkınız yok sizin. Emek bizim, para para bizim, hak bizim. Yetim mazlum hakkı gözetmeksizin. Çalıp çırpıp cebe cebe koyanlara vur, koyanlara vur. Yetim mazlum hakkı gözetmeksizin. Çalıp çırpıp cebe cebe koyanlara vur polis, koyanlara vur.